Güçlü kalemi yine son baskıda gündemi masaya yatırdılar. Oldukça da çarpıcı tespitlerde bulundular. Bir kez daha belirtelim, Yılmaz Özdil'i gerçekten e, bugün de okumanızda fayda var. Çok çarpıcı bir yazı kaleme almış dün akşam söyledikleriyle ilgili olarak. Biz şimdi biraz konuyu değiştirelim isterseniz sevgili izleyiciler. Sıcaklar bastırınca kurtuluşu klimada arıyorsanız şimdi bizi daha dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Zira klimada birçok hastalığa neden olabiliyor. Konuğumuz Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden İç Hastalıkları Klinik Şefi Doçent Doktor Mesut Başak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi e, az önce de söyledik, havalar gittikçe ısınıyor. E, şimdiden de belli olmaya başladı.
Evet.
Küresel ısınma da çok tartışıldı ve tartışılacağı da devam ediyor. E, dolayısıyla klimalara da çok fazla iş düşüyor. E şimdi klimalı ortamlarda metabolizmayı zorlayan faktörler neler?
Efendim, e, öncelikle klimanın bulunduğu ortam biliyorsunuz e, çok düşük sıcaklıklara kadar e, ısı düşebiliyor. E, bu ani düşüklükler vücudumuzda e, savunma sisteminde bir problem meydana getiriyor. E, çünkü diyelim ki ortamınız e, otuz beş derece, bunun aniden yirmi dereceye inmesi tüm e, damarlarda bir büzülme, vazokonstrüksiyon dediğimiz bir hadise meydana geliyor. Bu da tüm organlarımızın kanlanmasını e, azaltıyor. Dolayısıyla oksijenlenmesini azaltıyor. E, tabii ki organların oksijenlenmesi azaldığı zaman da bunun savunma e, yeteneği kaybolmuş oluyor. Ve vücudumuzdaki oportunist dedim, dediğimiz fırsatçı bakteriler, mikroplar o durumda aktif hale getirip, gelip enfeksiyon meydana getirebiliyorlar.
Hı hı.
E, birincisi bu. İkincisi metabolizmada bir yavaşlama meydana gelebiliyor. Bu da bizim kilo vermemizi de e, engelleyebilir.
Evet.
Diğer bir konu da e, biliyorsunuz e, klimaların filtreleri var. Bu filtrelerin e, bulunduğu yerlerde mantarlar, bakteriler çok kolay bir şekilde yerleşip üreyebiliyorlar ve havanın da üflemesiyle çok küçük su damlacıkları ile birlikte ortama bunlar yayılıyor ve biz de bunları nefesimizle aldığımızda akciğerlerimizde, solunum yollarında hastalıklar meydana gelebiliyor.
Peki şimdi baktığımızda özellikle işte klimalı ortamla dışarısı arasında yazın sıcak aylarında çok büyük sıcaklık farkları oluşuyor.
Doğru.
Bu sıcaklık farkı en çok hangi sistemleri etkiliyor?
Ee, Şimdi bu sıcaklık farkını beş derece azaltarak yapmak gerekiyor. En önemli noktalardan birisi bu. Yani her beş dakikada bir beşer derece azaltarak ortamı soğutmak gerekiyor. Ani soğutmalardan kaçınmalı. En çok solunum yollarımızı etkiliyor. İşte üst solunum yolu enfeksiyonu, bir boğaz enfeksiyonu, tonsillit, faranjit olabiliyor. Sinüzit meydana gelebiliyor. E, solunum yollarında daha aşağılara indiğimizde bronşitler meydana gelebiliyor. Bir de klimaların meydana getirdiği bir zatürre tipi var, pnömoni.
E, biz buna Legionella pneumonisi diyoruz. Mesela bin dokuz yüz yetmiş altıda otuz kişinin ölümüne yol açmıştır. iki bin dörtte yine yaklaşık on beş kişinin ölümüne yol açmıştır. E, klimanın meydana getirdiği bir e, hastalık. Dolayısıyla zatürre de olabiliyor insanlar. Hatta bu ölümlere kadar gidebiliyor. Diğer e, çok maruz kalan, etkilenen bölgemiz ise kaslar.
Evet.
E, yani klimanın direkt maruz kaldığı kaslarımızda miyalji dediğimiz ağrılar, e, kasılmalar, bir takım sertleşmeler meydana gelebiliyor. Hatta bazen yüzümüze doğru klima eğer e, lokal olarak uygulanırsa o bölgedeki yüz siniri felç meydana gelip yüz felcine de sebep olabilmekte.
Oldukça dikkatli kullanmakta fayda var klimaları.
Evet, evet.
Peki şimdi baktığımızda yine enfeksiyon hastalıklarının yayılması için yaz ayları oldukça uygun. Nasıl korunabiliriz enfeksiyonlardan?
Ee, öncelikle e, vücudumuzun terlemesini daha da azaltacak hafif ve açık renkli e, elbiseleri giymekte fayda var. E, çok terleyen kişiler sık sık terini değiştirip iç çamaşırlarını değiştirmesine fayda var. E, bol C vitamini ve diğer e, vitaminleri, E vitamini, antioksidanları almakta çok büyük yarar var. E, bir de en az altı saat uyumak gerekiyor. E, gerçekten kalp hastalığı, şeker hastalığı, yüksek tansiyon, kanserli hastalar, e, yaşlılar, e, toplu halde yaşayan kişilere de vücudumuzun savunma sistemini güçlendiren beta-glukan diye bir e, immün sistemi güçlendiren bazı e, ilaçları da tavsiye edebiliriz efendim.
Peki şimdi e, otomobillere baktığımızda otomobillerde de, klimalı otomobillerde de gerçekten sürücüler ve yolcular çok büyük sıcaklık farklarına maruz kalabiliyorlar. Otomobil sürücülerine neler tavsiye edersiniz klima kullanımında?
E, sık sık camları açmamalarını tavsiye ediyorum. Yani e, ortam tam soğumuşken tekrar cam açılıp ortamın ısıması, tekrar soğuması, bu ısı değişiklikleri biraz önce söylediğim gibi e, bir takım e, vücudumuzdaki savunma sistemlerini etkileyebiliyor. Bir de klimanın e, üfleyen bölgesini direkt olarak göğsümüze, yüzümüze e, kesinlikle e, göndermemek, çevirmemek gerekiyor.
Hı hı.
Daha çok cam bölgesine çevirmekte fayda var.
Peki şimdi e, klimaların bir de alerjiyle ilgisi var biliyorsunuz. Özellikle alerjisi olanlar ve astım gibi rahatsızlıkları bulunanlar nasıl dikkat etmeli? Hangi noktalara dikkat etmeli?
Öncelikle bu hastalarımız e, bulundukları ortamdaki klimanın alerjisinden gerçekten etkileniyorlarsa bir takım özel maskeler var. E, bu bulundukları klimalı ortamda bu maskeleri e, ağız ve burun kısmını kapatacak şekilde takabilirler.
Bir de zaman zaman yani bir üç saatte bir odanın e, havalandırılmasında e, çok büyük fayda olacaktır. Yine bu astımlı kişiler biraz önce söylediğim e, beta-glukan gibi maddeleri alarak e, vücutlarının savunma sistemini de güçlendirebilirler.
Peki Sayın Mesut Başak, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, kahvaltı haberleri devam ediyor sevgili izleyiciler. Adana polisi uyanık taksicinin ihbarıyla harekete geçti. Canlı bomba terörü son anda önlendi. Polis kadın canlı bombanın bindiği taksideki çantada on bir kilo üç yüz gram plastik patlayıcı, fünye ve el bombası ele geçirdi. Çantasını bırakarak kaçmaya çalışan